Evet, merhaba 7. sınıflar. Dörtgenlere geçiyoruz artık. Dörtgenlerdeki ilk dörtgen çeşitlerimiz dikdörtgen ve paralel kenarı karşılaştırarak özelliklerini bir yazalım. Ondan sonra da konu anlatımımıza devam edelim. Şimdi dikdörtgenin özellikleriyle başlayalım. Hemen siz de bildiğiniz kadarıyla zaten benimle tekrarlayın. Karşılıklı kenarları bir kere birbirine eşittir. Birincisiyle başlayalım. Karşılıklı kenarları eşit ve aynı zamanda karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyebilir miyiz? Evet, eşit ve paraleldir. Peki her bir iç açısı kaç derecedir? Her bir iç açısı 90 derecedir. 90 derecedir. Peki başka ne söyleyebiliriz? Toplam iki tane köşegeni vardır. Köşegen neydi çocuklar? Köşegen bir köşeden öbür köşeye çizilen doğru parçasıydı ve toplam iki tane köşegeni vardır. Ve bu iki tane köşegeni için şunu söyleyebiliriz. Köşegenleri birbirine ortalar. Diyelim ki burası 5 santimse burası da 5 santimdir, burası da 5 santim, burası da 5 santim. Yani köşegenlerinin uzunlukları hem birbirine eşittir hem de birbirini ortalar. Ve bütün dörtgenlerin iç açılarının ölçülerinin toplamı, bütün dörtgenler için geçerlidir bu. Hepsinin iç açılarının ölçülerinin toplamı 360 derecedir. Peki paralel kenara bakalım. Onun da aynı şekilde dört kenarı vardır, dört köşesi vardır. Karşılıklı kenarları birbirine nedir çocuklar? Paraleldir. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve aynı zamanda eşittir. Öyle değil mi? Aynı zamanda eşittir. Peki karşılıklı açıları dikdörtgende olduğu gibi her bir iç açısı 90 derece değildir paralel kenarın. Ama karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Karşılıklı açıları birbirine eşit. Aynı paralel kenarda olduğu gibi iki tane köşegeni vardır. İki tane köşegeni vardır. Ancak dikdörtgende olduğu gibi birbirini köşegenlerin uzunluklarının toplamı uzunlukları birbirine eşit değildir. Yani şunu söyleyeyim. Evet, şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit olur. Evet, bu uzunlukla bu uzunluk da birbirine eşit olur. Ama diyelim ki burası 8 santimse burası da 8 santim olmak zorunda değildir. Ama dikdörtgende bütün köşegenlerimizin uzunlukları birbirine eşitti. O zaman iki tane köşegen birbirine eşit olmayabilir. Ama birbirini ortalar.
Ve tüm dörtgenlerde olduğu gibi iç açılarının ölçülerinin toplamı 360 derecedir. Şimdi son olarak bir şey söylüyorum. Bu önemli. Bakın, dikdörtgende de aynı şey geçerli, paralel kenarda da geçerli. Arka arkaya gelen açılarının ölçüsü, yani paralel olan doğruların arda arda gelen açılarının ölçüsü her zaman 180 derecedir. 90 derece ile 90 dereceyi topladığımızda ne gelir? 180. Peki bunun sebebi nedir? Biz bir U kuralı biliyoruz, doğru mu? Ve U kuralında birbirine paralel olan doğruların arasında kalan açıları her zaman kaç oluyordu? 180. Bu yüzden ikisinin toplamı 180'dir. Aynı şey burada da geçerli çocuklar. Bu bir U kuralı değil mi? Ve U kuralında şuradaki açıyla şuradaki açının toplamının kaç olması gerekir? 180 olması gerekir. Diyelim ki burası 130 derece ise 180'den 130'u çıkartırsak buraya ne diyeceğiz? 50 derece diyeceğiz. Şimdi hemen konumuza geri dönelim. Çocuklar, atölyemi takip ediyoruz biliyorsunuz ve atölyemdeki ilk kısım zaten biraz önce bizim söylediğimiz özellikleri veriyor. Ve şimdi hemen sorularımızla devam edelim. Dikdörtgenle paralel kenarın ortak özelliklerini soruyor bize. Dikdörtgenle paralel kenarın ortak özellikleri nelerdir? Bir kere ikisinin de dört köşesi ve dört kenarı vardır. Dört kenar ve dört tane de köşesi vardır. Peki başka ne söyleyebiliriz? Her ikisinin de karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Her ikisinin de karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Onun dışında başka ne söyleyelim? İki tane köşegeni vardır her ikisinin de. İki tane köşegeni vardır. Tabii bu köşegenlerde dikdörtgenin köşegeni birbirini ortalıyordu. Ancak paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalamıyordu. Ama sonuç olarak ikisinin de iki tane köşegeni vardır diyoruz. Sonra ikisinin de iç açılarının ölçülerinin toplamı kaçtı? Tüm dörtgenler için aslında bu geçerliydi. İç açılarının ölçülerinin toplamının 360 derece olduğunu biliyoruz. Ve bir de şunu söyleyelim. Ardışık iki açının toplamı. Bakın dikdörtgen için de aynı şey geçerli demiştim. Ardışık iki açının toplamı 180'di. Aynı şey paralel kenar için de geçerli demiştik. Ardışık gelen, arka arkaya gelen iki tane açının toplamı her zaman ne oluyordu? 180 derece oluyordu. O zaman şöyle diyelim. Ardışık iki açının toplamı her zaman 180 derecedir. Evet, dikdörtgen ve paralel kenarın ortak özelliklerini bu şekilde sıralayabiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. Dikdörtgeni paralel kenardan ayıran özellikleri söyleyelim. Şimdi dikdörtgeni paralel kenardan ayıran özellik, dikdörtgende iki tane eş uzunlukta Bu önemli. Eş uzunlukta köşegen vardır. Ama paralel kenarda aynısı yoktu. Bakın şöyle hatırlatalım. Bir paralel kenar. Paralel kenarın da iki tane köşegeni vardır. Ama şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmak zorunda değildi. Evet, bunlar birbirini ortalar. Şurası ile şurası eşittir. Burasıyla da burası eşittir ama diyelim ki burası 8 santimse burası 12 santim olabilir. Her zaman eşit olmak zorunda değildi. Ama dikdörtgende bu geçerli değildi. Dikdörtgendeki köşegen uzunlukları her zaman birbirine eşittir diyoruz. Ve her bir iç açısı dikdörtgeni paralel kenardan ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi. Paralel kenarın her bir iç açısı 90 derece değildi ama dikdörtgenin her bir iç açısı 90 derecedir. Dikdörtgeni paralel kenardan ayıran iki tane önemli özelliği yazdık ve geldik şimdi üçüncü sorumuza. Evet, üçüncü soruda bize ne diyor bir bakalım. Elimizde bir sürü dikdörtgen var ve eksik olan kenarları bulmamızı istiyor bizden. Hemen başlayalım. Şurası 8 santimse buranın da 8 olması gerekir. Burası 4 ise 8'den 4'ü çıkartırsanız burayı 4 bulursunuz. Şu kenar 10 ise dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Burası da 10'dur. Ve burası 4 santimse çocuklar burası da 4 santimdir. Şu uzunluk 9 ise bu uzunluk da 9'dur. Peki burası 4, burası da 4. 4 ile 4'ü toplarsanız şuradan şuraya kadar olan uzunluk kaç oldu? 8 santim oldu. Ve en son şuraya geldik. Bu uzunluk 12 ise buradan buraya kadar olan uzunluğumuz da 12'dir. Ve burası 9 santimse 12'den 9'u çıkartırsanız buraya 3 santim buluyorsunuz. Ve bütün verilmeyen kenar uzunluklarını da bulmuş oluyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda yine birbirine benzer diğer soruyla. Evet, B şıkkını yapıyoruz. Şimdi dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşitse burası da 8'dir. Burası 14 ise burası da 14'tür. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Burası 6 ise burası da 6'dır. Peki şurası 4 santimse çocuklar şu ortadaki kenar uzunluğu da 4'tür. Burası 4 ise burası da 4'tür. Peki geldik buraya. Şurası 8 ve 14. 14 ile 8'i toplarsak şurayı, buradaki uzunluğumuzu 22 santim bulmuş oluyoruz. Peki geldik buraya. Burası 4, burası da 4 ve buranın tamamı da 12. Demek ki buradan buraya kadar olan uzunluk 12 ise burasının da 12 olması gerekir. 4 ile 4'ü topladım. 8. 12'den 8'i çıkartırsanız burayı kaç bulmuş oluyorsunuz? 4 bulmuş oluyoruz ve soru işaretli yerlerin hepsini tamamlamış bulunuyorum.
Geldik buraya. Yine karşılıklı kenarlar. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Burası 6. Burası 6 ise burası da 6. Peki 6 ile 3'ü toplarsak karşı tarafı kaç bulduk? 9. Peki geldik buraya. Burası 9 ise burası da 9'dur. Burası 9 ise burası da 9'dur. Burası 6 ise burası da 6'dır. Karşılıklı kenarlar. Peki burası 21, burası 9. 21 ile 9'u topladığımızda buradan buraya kadar olan uzunluğu 30 bulmuş olduk. O zaman şurası da 30 olması gerekmez mi? 12 ile 6'nın toplamı 18 ama tamamı 30'du. 18'i çıkartıyorum. 30'dan 18'i çıkartırsak soru işaretli yeri 12 bulmuş oluyoruz ve soru işaretli yerlerinin tamamını da bulmuş oluyoruz. Ve geldik dördüncü sorumuza. Çocuklar verilmeyen kenar uzunluklarını soruyor tekrar bize. Paralel kenarlarda da aynı dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Burası 16 ise burası da 16'dır. Peki burası 12 ise burası da 12 değil midir? Peki şu kısım 6 verildiğine göre 12'den 6'yı çıkartırsanız burayı 6 bulursunuz. Şuradaki paralel kenarda burası 20 ise tamamı 20 olur ve burası 6 ise burası da karşılıklı kenarı 6 olur. Peki burası 6 ve buranın tamamı 9 ise buranın da 9 olması gerekmez mi? Karşılıklı kenarları eşit olacak. 9'dan 6'yı çıkartırsanız ne buluyorsunuz? 3. Peki burası 12 ise karşıki kenarı burası 12'dir. Peki 12 ile soru işaretinin tamamının 20 olması gerekmez mi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak. 20'den 12'yi çıkartıyorsunuz ve 8 santim buluyoruz. Bütün soru işaretli yerleri de tamamlamış oluyoruz. Geldik B şıkkına. Evet çocuklar. Hemen paralel kenarın bir kenarı 10 sa burası da 10 olmak zorunda. 10'dan 3'ü çıkartırsanız burayı 7 santim bulmuş oluyorsun. Burası 7 ise burası da 7'dir. Burası 11 ise burası da 11'dir. Peki şu kenar 11 ise şu kenarda 11 santim değil midir? Bu durumda 7 ile 9'un toplamından şuradaki kenarımı da 16 bulmuş oluyorum. Çünkü karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Burası 10 santimse burası da 10 santimdir. Ve burası 7 santimse burası da 7 santimdir. Şimdi geldik buraya. Bir tek buradaki soru işaretimiz kaldı. Paralel kenarın bu kenarı 15 santimse bakın şu kenarı da 15 olmak zorunda ama buradan buraya kadar olan yeri bize kaç vermiş? 10. 15'ten 10'u çıkartırsanız şuradaki kenarı da 5 santim bulmuş oluyoruz. Ve geldik 5. soruya. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgendir. Buna göre AEF açısının ölçüsü kaç derecedir? Biraz büyütelim.
Evet çocuklar, dikdörtgen. Şimdi dikdörtgenle ilgili açılarla ilgili neleri biliyoruz? Hemen bir bakalım. Bir kere her bir iç açısı 90 dereceydi. Burası 90'dır, burası 90'dır, burası 90'dır ve buranın da tamamı 90'dır. Bu durumda biz 90'dan 38'i çıkarttığımızda, 90'dan 38'i çıkarttığımızda 52 derece şurayı bulmuş oluyoruz. Peki köşegenleri birbirini ortalamıyor muydu ve birbirine eşit değil miydi dikdörtgenleri? O zaman köşegenlerine eşitlik koyduğunuzda şuradaki üçgene bir bakın. Buradaki üçgen nasıl bir üçgen oldu? Eğer iki kenarı birbirine eşitse ikizkenar bir üçgendir. Ve ikizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit değil midir? Yani burası 38 ise burası da 38'dir. Bize AEB açısını soruyor. Yani şurayı soruyor. Peki üçgenimin 3 tane açısının toplamının iç açıları ölçüleri toplamının 180 olduğunu biliyorum. 38 ile 38'i topluyorum. 76, 180'den çıkartıyorum. 104 derece buluyoruz. Zaten bana sorulan da burasıydı. Demek ki şuradaki açımızın ölçüsü kaçmış? 104 dereceymiş diyoruz. Ve geldik 6. soruya. 6. soruda tekrar biraz büyütelim. Evet çocuklar, şimdi yine bir dikdörtgen ve dikdörtgenin için bize ne vermiş? Şunun uzunluk olduğunu biliyoruz değil mi? AC kenarının kenarına çizilen iki tane düz çubuğun uzunluk olduğunu hatırlıyorsunuzdur. DB uzunluğuyla AC uzunluğu 48'miş. Bakalım DB uzunluğu burası ve AC uzunluğu da burası. Peki ben şunu biliyorum. İkisi de iki köşegeninde uzunluğu birbirine eşit değil miydi? O zaman birbirine eşit iki tane uzunluk var ve ikisinin de toplamı 48 ise hemen 48'i 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüzde bir tanesinin her birinin uzunluğunu kaç bulmuş oluyorum? 24. Peki bu uzunluk 24 ise iki eşit parçaya bölmüyor muydu? 24'ü 12 12 mi böleceğiz? Aynı şekilde burayı da 12 12 bölmeyecek miyiz? Ve size sorulan EC uzunluğu. Bakalım EC uzunluğumuz kaç oldu? EC uzunluğumuzda kaç bulmuş olduk? 12 santim bulmuş olduk. Unutmayın, dikdörtgenin iki köşegeninin uzunluğu birbirine eşit ve hepsi birbirini ortalar. Her bir parça birbirine eşittir. Cevabımız 12. Ve geldik 7. soruya.
7. soruda elimizde bir paralelkenar var bu sefer ve bu paralel kenarın bize DE uzunluğunu soruyor. DE burası. Peki paralel kenarla bildiğimiz özellikleri bir hatırlayalım. 1. Köşegenlerinin uzunlukları birbirine eşit değildi ama köşegenler birbirini ortalıyordu. Şu iki parça birbirine eşittir ve şu iki parça da birbirine eşittir ama hepsi birbirine eşittir diyemiyoruz. Bu durumda burası 6 santimse burası da 6 santimdir. Peki soruya dönelim. Bize AC ve BD uzunluğunu 28 vermiş. Bakalım AC uzunluğumuz kaç oldu şu an? 6 artı 6'dan 12 mi oldu burası? AC uzunluğumuz 12. Peki BD uzunluğumuz neresi? BD uzunluğunu bilmiyorum. Hemen soru işareti diyelim. Ve bunların toplamı 28 ise 28'den 12'yi çıkartırsanız siz BD uzunluğumuzu 16 bulmuş oluyorsunuz çocuklar. Eğer şu uzunluk 16'ya eşitse 16'yı iki eşit parçaya bölmem gerekmez mi? Yani burası da 8 8 olur. Ve bize sorulan DE'ydi zaten ve DE uzunluğunu kaç bulduk? 8 santim bulmuş olduk. Ve geldik 8. soruya. 8. soruda yine bir paralelkenar var ve paralel kenarla ilgili sorulan DAE açısı. Bakalım neresi? DAE. Soru işaretiyle gösterilen yer. Hemen paralel kenarı hafızamıza getirelim. Açılarla ilgili ne biliyoruz? Açılarla ilgili tek bildiğimiz şey tüm paralel kenarlarda karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Bu ikisi birbirine eşittir ve bu ikisi birbirine eşittir. O zaman yazalım. Burası 44 ise karşılıklı açısı burası değil midir? Demek ki burası da 44'tür. Peki hemen 121'in bütünleyenini bulabilirim. 180'den 121'i çıkartıyorum. Şurayı buluyorum. 180'den 121'i çıkarttığımızda 59 derece bulmuş oluyoruz. Ve şurada bir üçgen var bakın. Ve üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı 180'dir. Biri 44, diğeri 59. Toplayalım. 44 ile 59'u topluyorum. 103 oldu. Ve 3 açının toplamı 180 ise 180'den de 103'ü çıkartıyorum. Ve 77 derece buluyoruz. Demek ki soru işaretli yerin 77 derece olması gerekiyormuş. Evet, 8. sorumuzu da yaptıktan sonra geldik 9. sorumuza. 9. sorumuz, hemen kaydıralım. Evet, bir dikdörtgen var. Hemen dikdörtgenin özelliklerini hatırlayalım. Dikdörtgenin özelliklerinde farklı olarak paralel kenardan her bir iç açısının kaç olduğunu biliyorum. 90. Bu paralel kenarda yoktu değil mi bu özellik? Peki her iç açısı 90 derece ise burası da 90 derece değil midir? Peki o zaman burayı bulabilirim. 90'dan 63'ü çıkartırsanız çocuklar şöyle yapalım. 90'dan 63'ü çıkartıyorum.
27 derece buluyoruz şurayı. Burası 27 derece. Peki burası da 90 derece değil midir? Evet, 90 derecedir. Burası da 90 değil midir? Hatta burası da 90 değil midir? Peki devam edelim. Bulabildiğim tüm açıları bulalım. Şurada bir üçgen var. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. 90 ile 63'ü toplayalım. 90 ile 63'ü toplayalım. 153. Peki 180'den çıkartırsam, çünkü 3 tane iç açının toplamı, üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. 180'den 153'ü çıkartıyorum. 27 derece. Burası da 27 derecedir. Peki devam edelim. Peki burayı bu şekilde hesaplamadan nasıl bulabilirdik? Eğer bu açı 27 ise şurada bir Z kuralı var, gördünüz mü? Burası 27 ise burası da 27'dir diyebilir miyiz? Artık doğruda açılarla ilgili olan kurallarımızı da kullanalım. Ve geldik buraya. Şimdi bu bir doğru açı. Yani bu doğrunun üzerindeki bu 3 tane açının toplamı 180 olmak zorunda. 27 ile 77'yi topluyorum. 104. Ve 180'den 104'ü çıkartırsam burayı bulmuş olacağım ve burası da 76 olmuş olacak çocuklar. Ve burası 76 ise şurada da bir üçgen yok mu? Yine üçgenin iç açıları toplamından şurayı bulabilir miyiz? Evet, bulabilirim. 76 ile 90'ı topluyorum. 166. 180'den 166'yı çıkartıyorum. Ve 14 bulmuş oluyorum. Yani şuradaki açımızın ölçüsü 14. Peki bu açımız 14 ise zaten soru işareti bunun bütünleri değil midir? Yani bütünlerini bulmak için 180'den 14'ü çıkartıyoruz. Pardon. 166 buluyoruz. Yani cevabımız 166'ymış diyoruz. Ve geldik 10. soru. 10. soruda elimizde bir paralelkenar var ve bize A ve B açılarını bulup toplamamızı istiyor. Hemen paralel kenarı hatırlayalım. Paralel kenarın karşılıklı açıları birbirine eşitti ve köşegenlerine bakalım. Şimdi burası A açısıysa bir kere bunun ters açısından burası da A'dır diyebiliriz. Doğru mu? Peki başka ne biliyoruz? Z kuralını kullanabiliriz çünkü hemen şöyle diyelim. Bakın şu iki kenar birbirine paralelse şurada bir Z vardır, gördük. Burası 62 ise o zaman burası da 62'dir diyebilir miyim? Diyebiliriz. Peki aynı şekilde burası 48 ise mesela şurası da 48'dir diyebilir miyiz? Bu durumda şurada bir üçgen oluştu ve üçgenin iç açıları toplamından A'yı bulabilirim. 62 ile 48'i toplarız. 62 ile 48'i topluyorum.
110. 180'den 110'u çıkartıyorum çocuklar. 70. Bu 70 bulduğum hangi açıdır? A açısı. A açısını 70 bulduktan sonra hemen yan tarafına ulaşabiliriz. Şuraya. Peki burası 70 ise şöyle yazalım, görün. 180'den 70'i çıkartırsanız hemen yan tarafını bulursunuz. 110. Peki şurada da bir Z kuralı var, bakın şu. Bu iki kenar da birbirine paralel değil midir? O zaman burası 29 ise burası da 29 değil midir? Şu an o zaman biz buradaki üçgeni kullanacağız. Çünkü B'ye ulaşmam gerekiyor. Üçgendeki iç açılar toplamı 180 ise 110 ile 29'u topluyorum. 140. Ve 180'den 140'ı çıkarttığınızda B'nin de 40 olduğunu buluyorsunuz. Bu durumda biz A'yı 70 bulmuştuk ve B'yi de 40 bulduk. Ve 70 ile 40'ın toplamından 110 dereceye ulaşıyoruz. Evet, şimdi dikdörtgen ve paralel kenarla ilgili konu anlatımımızı bitirdik. Bir sonraki videoda da konu değerlendirme testimizi çözüyoruz.